Hocam Anlatır'dan herkese merhaba sevgili öğrenciler. Ben Yaren Öğretmen, sosyal bilgiler öğretmeninizim. Evet, bu dersimizde temel haklar, sorumluluklar ve bunların önemlerini işleyeceğiz. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız ki eğer eğlenceli, bilgi dolu dersimize geçiş yapabiliriz. Dersimize geçmeden önce sizlere minik bir hatırlatmam olacak. Benimle ve diğer Hocam Anlatır öğretmenleriyle beraber canlı derslerimize katılmak isterseniz ki eğer hocamanlatır.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradaki paketlerimizi inceleyerek satın alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz diyelim ve hemen dersimize başlayalım sevgili öğrenciler. Ne dedik? Temel haklar, sorumluluklar ve önemini göreceğiz. Hak ve özgürlük kavramı nedir? Bunların birbiriyle ilişkisi nedir? Bunlara değineceğiz. Özgürlük ve sorumluluk ilişkisine de bir bakacağız. Bir de bizim anayasalar tarafından korunmuş olan bazı haklarımız var. Katılım hakkı, çocuk hakları. Bunlara değineceğiz ve çocuk haklarının ihlallerine değineceğiz diyelim. Hemen başlıyorum. Şimdi hak ve temel hak kavramına bakalım. İlk olarak hak nedir? Buna değinmek istiyorum. Haklar bizlere kanunlar tarafından verilmiş olan yetkilerdir sevgili öğrenciler. İnsanların özgürce yaşayabilmesi için karşımıza çıkmaktadır ve bizler haklar sayesinde eğitim alırız, düşüncelerimizi ifade ederiz ve güven içerisinde yaşarız. Peki en temel hakkımız hangisiydi? 1, 2, 3. Yaşama hakkıydı değil mi? Bunu sakın unutmuyorsunuz. Haklarımızın da bazı özellikleri vardır. Bunlara bakalım. Doğuştan gelir, devredilemez ve vazgeçilemez, dokunulmazlardır. Herkes için geçerlidir. Bu haklar özelliklere sahip olan temel haklar denilmektedir sevgili çocuklar. Ben kimseye haklarımı devredemem. Sakın unutmuyoruz. Doğuştan geldiğini de unutmuyoruz ve vazgeçilemez, dokunulmaz olduklarını da unutmuyoruz. Yaşama hakkı ve önemine baktığımızda bizler aslında yaşama hakkımız anneşimizin karnında başladığını biliyoruz ve yaşam sonuna kadar da devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu hak tüm hakların temelidir. Yaşayamazsan diğer hakları nasıl yapacaksın değil mi? Yaşam hakkı olmadan eğitim hakkım olmaz, sağlık hakkım olmaz ve özgürlüklerimi kullanamam. Anayasa ile güvence altına alınan temel haklarıma bakacak olursam, anayasada yer alan bazı temel haklarımız bulunuyor bizim. Bunlar bizim için çok önemli. Dediğim gibi devredemeyiz bu hakları. Hadi gelin bunlara bir bakalım.
Yaşama ve kişi dokunulmazlığı hakkı, konut dokunulmazlığı. Konut dediğimiz şey nedir? Evimiz, yani hanemiz. Kimse izinsiz giriş yapamaz buraya. Biz istemediğimiz sürece kimse giremez, değil mi? Ama savcı tarafından bir belge varsa o zaman evimizde arama yapılabilir. Sağlık hakkımız temel haklarımızdandır. Özel hayatın gizliliği hakkımız var. Siz beni yolda görseniz, fotoğrafımı çekip arkadaşlarınızla paylaşsanız ne olacak o zaman? Benim özel hayatımı ihlal etmiş olacaksınız. Tabii ki bu basit bir örnekti. Eğitim ve öğrenim hakkım bulunuyor ve bu haklar devletin güvencesi altında anayasalar tarafından korunduğunu da unutmuyorsunuz. Sorumluluk ve özgürlük ilişkisine bakacak olursak, özgürlük nedir? Kendi isteklerimizi, kendi düşüncelerimizi karar verebilmektedir. Özgürlüklerimiz sınırsız davranmak değildir. Başkasının özgürlüğü başladığı yerde benim özgürlüğümü de bir dur demem gerekiyor. Çünkü onlara karşı saygılı olmam gerekmektedir. Başkalarının haklarına da dikkat etmeyi unutmuyorum kendi özgürlüklerimi kullanırken. Peki sorumluluğum nedir? Ben yaptığım davranışların sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk adını vermekteyim. İnsanlar düşünür, karar verir ve sonuçlarına katlanırlar. Bu nedenle de özgürüz ama sorumluyuz da, yaptığımız her işte sorumluyuz. Katılım hakkı dediğimiz şey ise bireyin kendisini ilgilendiren kararlarda söz sahibi olabilmesidir. Peki katılım hakkına gelen bazı örneklere bakalım. Sınıf başkanlığı seçimlerine katılmak, sınıf kurallarında görüş bildirmek, öğretmenlerinizle oturup sınıf kurallarınızı görüş bildiriyorsanız, diyelim ki işte öğretmenim nöbetçi olsun ve sınıfı temizlesin, her gün biri olsun. Bu bir görüştür mesela. Bunu öğretmenine beyan ediyorsan sen sınıfın katılım hakkını kullanmış oluyorsun. Aile içi kararlarda düşünce belirtmek. Peki siz aile içerisinde kararlar alınırken düşüncelerinizi belirtiyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum. Sivil toplum çalışmalarına katılmak, yani katılım hakkı demek demokratik toplumların temelini oluşturur. Çocuk hakları dediğimiz şey en temel haklarınızdan bir tanesi var ki yaşama hakkı. 18 yaşına kadar biz herkesi çocuk olarak kabul ediyoruz ve özel haklara da sahipsiniz. Çocuk haklarına dair sözleşme ile de haklarınız güvence altına alınmıştır Birleşmiş Milletler sayesinde diyelim. Yaşama hakkım var, eğitim hakkım var, sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkım var, oyun oynayıp dinlenme hakkım var, sizlerin en çok sevdiği şey. Şiddetten ve sömürüden korunma hakkım var ve düşüncelerimi ifade edebilme hakkım var. Bu düşüncelerimi ifade edebilme hakkına her yerde sahipsiniz. Ailede, okulda, arkadaş ortamında, oyun oynarken her yerde düşüncelerinizi özgürce ifade edebilirsiniz. Sakın unutmayın. Evet, çocuk ihlallerine gelecek olursak. Şimdi çocukların sahip olduğu hakların engellenmesi veya zarar görmesine bizler çocuk ihlali adını vermekteyiz. Mesela çocuk işçiliği, çocuk çalıştırmak yasak normalde sevgili öğrenciler. Çalıştıran yerler var ve bunların denetlenmesi gerçekten gerekiyor. Okula gönderilememe, bir öğrenci okula gönderilemeyebilir ve günümüzde de bunların daha azaldığını görüyoruz ama hala var olduğunu ve devam ettiğini söyleyebilirim. Şiddet ve istismar, çocuk gelinler, yani burada ne demek istiyorum? Küçük yaşta evlendirilen kız çocuklarından bahsediyoruz. Savaşlarda çocuk asker kullanımı, bu durumlar için biz neyin var olduğunu biliyoruz. Suçların ve cezaların var olduğunu biliyoruz. Şimdi sizlerle bir etkinlik yapacağız. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru veya yanlış yazınız demiş bize. Temel haklar sonradan mı kazanılırdı? Duyuyor gibiyim. Yanlış değil mi? Temel haklarımız doğuştan var olan haklarımızda. Yaşam hakkı en temel hakkı mıydı? Evet öyleydi. Hemen bir D yazıyorum buna da o zaman. Özgürlük başkalarının haklarını ihlal etme hakkı verir mi? Hayır. Ne demiştik? Başkasının özgürlüğü başladığı yerde seninki de şöyle bir duracak kenarda. Yanlış diyorum. Çocuk hakları tüm dünyada mı geçerli? Evet, Birleşmiş Milletler sayesinde buna da doğru diyoruz. Sorumluluk yaptığımız davranışların sonuçlarını kabul etmektir diyor. Evet, bazı yaptığımız davranışların sonuçlarını üstlenmemiz sorumluluğu getiriyor bana. Buna da doğru diyorum ve hemen geçiyorum. Evet çocuklar, şimdi bir eşleştirmemiz bulunmaktadır. Hadi gelin ilk önce haklarımızı okuyalım, daha sonra da açıklamalarını eşleştirelim. Yaşam hakkı, eğitim hakkı, konut dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği hakları bulunuyor. Açıklamalarımıza bakalım hemen. Kimsenin izinsiz evine girilmemesidir. O zaman ben bunu konut dokunulmazlığına aldım. Bireyin hayatının devlet tarafından korunmasıdır. O zaman ben bunu yaşama hakkımı aldım. Devam ettiğimde kişisel bilgilerin izinsiz paylaşılmamasıdır. O zaman ben de bunu özel hayatın gizliliği kısmına alıyorum değil mi? Her bireyin okulda eğitim alabilmesidir diyor. Eğitim hakkı olduğu çok bariz belli diyelim. B, D, A, C olarak kodladık. Evet, sorularımıza geldik. Sorularımız sizleri korkutmasın. Bence yapabilirsiniz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi temel hakların özelliklerinden biri değildir diyor. İnsanların sadece insan oldukları için sahip oldukları doğuştan gelen ve herkes için geçerli olan temel haklara temel haklar denir. Baktığımızda temel hakların özelliklerinden değilmiş, bunu bulacağız. Doğuştan mı kazanırım temel haklarımı? Evet. Evrensel midir? Evet. Yani her yerde geçerlidir benim temel hakkım. Anayasa ile güvence altındadır. Evet, doğru söyledik. Kişi isterse başkasına devredebilir. Öyle bir şey var mıydı? Hayır, benim haklarım devredilmezdi ve cevabım Denizli. Hemen geçelim pekiştiren soruma. Pekiştiren soruma bakacak olursak bu bilgilerde insan haklarının hangi özelliği ön plana çıkarılmıştır diyor. İnsan hakları Dil, din, ırk, cinsiyet, ülke farkı gözetmeksizin tüm insanlara tanınan, yalnızca insan olmakla sahip olunan haklardır. Bu haklardan yararlanabilmek için herhangi bir başarı, yaş ya da statü şartı aranmaz. Hangi özelliği ön plana çıkarılmıştır diyor. Hadi gelin bakalım tekrar. Ulusal olması, sınırlı olması, evrensel olması ve devredilebilir olması. Burada neyi görüyorum? Evrensel olmasını görüyorum. Hemen geçtim zorlu soruma. Şimdi zorlu soruya geldik. İlk önce videoyu burada siz bir durduruyorsunuz. Kendiniz bir çözüyorsunuz. Daha sonra ben devam ediyorum. Bu durumların ilgili olduğu hak ve özgürlükler aşağıdakilerin hangisiyle doğru eşleştirilmiştir diyor bana. Şurayı da şöyle yapalım. Kafamız karışmasın. Şimdi bir çocuğun ücretsiz eğitim alabilmesi. Bunu direkt kafandan yapabilirsin. Bu bir eğitim hakkı. Hemen şöyle ok çıkartalım. Eğitim hakkı diyelim buna. Bir kişinin özel yaşamına izinsiz girilmemesi diyor. Hemen bunu şöyle ok çıkartıyorum ve özel hayat gizliliğini şöyle bir yazıyorum. Üçüncüye bakacak olursam bir bireyin düşüncelerini açıklamaya zorlanmaması. O zaman bu da benim düşüncelerimle alakalı bir şey. Düşünce ifade özgürlüğümle alakalı. Hemen düşünce özgürlüğü diyorum. Şıklarıma bakalım. Sağlık hakkı zaten yok. Konut dokunulmazlığı değil. Konut dokunulmazlığı değil. Evet, Bursa olduğunu bulduk diyelim. Evet, şimdi gümüş sorumla sizleri baş başa bırakıyorum sevgili öğrenciler. Gümüş soruyu güzelce çözüyorsunuz ve yorumlarda cevaplarınızı bekliyor olacağım. Umarım dersi anlayabilmişsinizdir. Net kısa bilgilerle sizlere özetledim bu dersimizi ve bol bol soru çözmeyi de ihmal etmiyorsunuz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.